Bugün programımızın konusu yurt dışında yaşam.
Yurt dışında yaşam. Bu aralar herkes yurt dışında yaşam peşinde. Doğru mu?
<laughs> Bu İspark'ta gördüğümüz.
Bu çok enteresan gelmişti bana. Aynen. İspark'ın kuruluşuna vesile olduk bir yerde.
Oo, evet.
Tabii. Çünkü bin dokuz yüz seksen bir veya seksen iki idi gördüğümde. bin dokuz yüz doksan iki yılında bununla ilgili bir şirket kurdum. Ve e, park metre mümessilliği aldım. <laughs> Mesela sen geldin, arabanı park ettin. E, arıyorsun para. iki bin lira ödeyeceksin ve iki lira ödeyeceksin. Para yoktur.
Hallederiz abi.
Hallederiz abi. Hemen on liraya alıp size madeni para veriyordu.
<laughs>
E, ve o zamanlar İstanbul'da haberlerde hep e, görürdük. İstanbul'da işte Boğaz'da araba uçtu. Gençler, iki genç, üç genç e, arabada boğularak öldü. Öyle enteresan bir şekilde bunu Türkiye'ye getirmem lazım diye düşündüm. Çok ciddi can kaybına e, engel oldu. Müthiş şekilde.
Müthiş.
Küçük küçük şişelerde işte üstüne yazmış Los Angeles Sea Center, Ocean Center falan gibi. O sel suyu beni benden aldı. Burası e, Mormonların e, başkenti. O zamana kadar ben Mormon nedir duymuş da değildim ayrıca.
Evet. Nedir abi? Hı hı.
Ama İrlanda ne yaptı? İrlanda e, çok büyük e, nüfus e, kaybetti. Patates, patates krizi vardır İrlanda'da. Bir sene muazzam bir kıtlık. Böyle bir şey yapabiliriz. Çünkü Türkiye lojistik açıdan muazzam bir konumda.